Aga Glass kimdi ya?
Bir dakika.
Beni vurdu.
Balkonda biri.
Nitro cell set.
Adamsın Tahir. Tahir, faz... Tahir iki kalkanlı var. Adam şeyde. Tahir. Orada Tahir orada. Aynen. Nice. Tamam Tahir. Diğeri Montaigne ve şey.
Loading new mag.
Glass.
Blitz nerede?
Aga birisi en son mut şeyi, mutfağın camının oradaydı.
Sonda bir
Aynen Tahir bak burada bir yerde.
Op four has deployed a defuser. You need to destroy it.
Nereye kurdular lan? Tahir aynen oraya bak, dikkat et. Tahir orada adam olabilir ha. Tahir oradan koşsana. İp attı. İpte.
Your location has been compromised. Op four, last operator standing. Located the defuser.
Bir daha var Tahir, bir daha var. Adamsın lan Tahir.
Ace miydi lan?
Bilmiyorum.
Bomb defuser has been disabled.